Günah. Ben ne zaman yüz bin olacağım? Abone olur musunuz? Pardon. Para ver canım.
Merhaba canım. Merhaba canım. Para verir misin bize? Para ver bize.
Güno, Güno abla hoş geldiniz hepiniz. Ee, hepinizin çok sevdiği, kendi kendini tıraş eden, kendi kendine yetebilen, enerji tasarruflu, elinden her iş gelen, her şeyi bilen, her şeyden negatif basan influencer'ınız geldi. Yani ben, Güno. Aşkım iyi misin? Bana beş yüz milyar kere dediniz ki abla thank you next çek, thank you next airlines çek, abla ne yapacaksın Barış çek. Çek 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 dediniz. Fakat şöyle bir sıkıntı var ki siz benim Thank you Next Airlines'larım, yani ne yapacaksın Barış'larımı izlemiyorsunuz. İzlemediğiniz için çekesim gelmiyordu benim de dolayısıyla, ama içeriksiz kaldığım için dedim ki e Barış ne yapacaksın? Tabii ki de duvarlarına konuşamayacağın için yeni video fikri buldum. Sorularınıza baktım. Sorularınız arasında tabii ki de yine hocalarıyla, kocalarıyla alakalı garip gureba sorular yazmış insanlar vardı. Onları buradan hı, yazmayın demiş olmama rağmen hı, diyorum onlara ve hızlı bir şekilde Thank you Next Airlines videoma geçiyorum. Çünkü biliyorsunuz çok güzeliz, çok güzeliz. Püh, nazar değmesin bize.
Yeah.
Kısmetse olur evine katılıyorsun ve yapımcı seni Erol'le matchliyor. Ne yapacaksın Barış? Abla, öncelikle yok öyle bu devirde sadece ben ünlü olacağım, ben tanınacağım ve para kazanacağım. Öyle bir şey yok. O yüzden ne yapıyoruz? Tabii ki de e, bu durumu mükemmel bir sosyal medya stratejisine çevirip mükemmel bir derecede prim kasıp mükemmel bir derecede para kazanırdım bu konudan. Kendimi pazarlardım yani, uzun lafın kısası. Hiç böyle e, evlilik programlarına falan ihtiyacı olmayan bir insan olduğum için de tabii ki de ne yapardım? Bu programları dediğim üzere prim için kullanırdım. Çok da güzel akımlar yaratırdım. Sağda köşede ağlardım. Ee, ondan sonra mağduru oynardım. Aklınıza gelebilecek bütün sinsilikleri yapardım. Yeliz'in bugün yaşadığı şeyler ne ki anne, ne ki bin katını yapardım. Binlercesini yapardım. Yeah. Oh my god.
Yeah.
Kılıçdaroğlu aday oldu. Ne yapacaksın Barış? Sizi küçük hınzırlar. Benim siyasetle ilgim olmamasına rağmen bana siyasi sorular sorduğunuz için hım yapıyorum size şimdi. Hım. Ve sorunuzu değerlendirmeye alıyorum.
Şimdi öncelikle şöyle yapalım dilerseniz. Ee, konudan bağımsız olarak aklıma geldiği için söyleyeceğim. Ben e, kaç gösteriyorum? Şu an yaş olarak soruyorum. Ben kaç gösteriyorum? Bir otuz otuz beş var değil mi anne? Bir otuz otuz beş gösteriyorum yani. Yolun yarısı geçirmiş bana diye. Ama ben yirmi üç yaşındayım. Teşekkür ederim. Açıklayıcı oldu mu? Neden otuz gösteriyorum acaba? Neyse. Konuya şimdi dönüyorum. Şimdi kimsenin de kalbi kırılmasın. Tabii ki de <laughs> benim reddetmeye çalışma şeyim ama. Kimsenin de kalbi kırılmasın. Fakat benim de tabii ki de kafamda, zihnimde em, <laughs> benim adayım var. Henry Cavill. Henry Cavill kesinlikle adaylığını koyarsa kazanabileceğini düşünüyorum. Henry'cim canım. E, bence adaylığını koymalısın. Ayrıyeten de ben bugün Çalı'ya gittiğim için ne olduğunu bilmiyorum Müge Hanım. Bilseydim söylerdim. Bu soruya böyle cevap vereyim. Çalı'ya gittim. Benim gibi negatif bir insana böyle sorular soruyorsun da ben şaşırıyorum. Çünkü ben ne alaka değil mi anne yani, o yüzden söylüyorum. Yoksa hiçbir alakası yok yani. Benim siyasi görüşümle falan hiçbir alakası yok. Benim yirmi üç yaşında olup otuz yaşında görünmemle hiçbir alakası yok. Teşekkür ediyorum. <sighs> Daha fazla ne kadar dayanabilirim negatif olmamaya bilemiyorum. Ee, ona göre e, yapılırsa bazı şeyler sevinirim. Bir sürü şeyden bahsettim ama hiçbir şeyden bahsetmedim yarım saattir. O yüzden ben Çalı'ya gittim. Çalıdaydım bilmiyorum. Ve bana zayır zayır ağaç motoru sesi dinlettiler. Hızar sesi dinlettiler. O yüzden ben Çalıdaydım diyorum ve bu mükemmel çorbayla birlikte sizi baş başa bırakıyorum. Bana bir daha, bir daha siyasi soru sormazsınız diye teşekkür ediyor ve şey yapıyorum. Çalı'ya gittim. Yeah. Oh my god!
Yeah.
İki tane en yakın arkadaş. Haberleri olmadan aynı gün sana açıldılar. Ne yapacaksın Barış? En sevdiğim şeydir çok tercih edilmek, çok ilgi gören olmak. Trendyol'da bile mesela çok değerlendirilen kısmında ben yer almak isterdim. Ama öyle bir şey yok. Birden fazla insan tarafından tercih edilmek nasıl bir duygu bilmediğim için buna nasıl bir cevap verebileceğimi bilmiyorum. Ama muhtemelen iyi hissettiriyordur anne. Kendimi çok garip hissediyorum bugün. O yüzden duygu durumuma göre değişebilir diyeyim. Ee, iki yakın arkadaş. İkisine de verirdim mavi boncuğu. Kim değerlendirirse önce alırdı benim boncuğu. <laughs> Ay bana bak ama. Karababa falım sakıza mani yazıyor diye. Teşekkür ederim. Umarım ki açıklayıcı olmuştur. Ay o kadar da haysiyetsiz ve şerefsiz değilsin Dubunya, sen de abartma. Değilim anne. Değilim.
Kimsenin duygularıyla oynamam. İkisini de reddeder, köşeme çekilirim. Next. Oh my god!
Yeah.
Yolda para buldum ve aldın ama sosyal deney çıktı. Sana parayı niye aldın diye sordular. Ne yapacaksın Barış? E tabii ki de, tabii ki de bilmediğiniz için, bilmediğiniz için sorabilirsiniz böyle sorular. Ben yolda para bulduğum zaman, ki zaten yolda bulabileceğiniz para maksimum iki yüz T L'dir. Çünkü en büyük para o. Yolda para bulduğum zaman elime alıyorum. Elimde tutuyorum ve sağa sola bakıyorum. If it's a social deney, sağıma soluma bakıyorum. Parayı arayan birisi var mı? E, ceplerini kontrol eden birisi var mı falan. Tedirginim ve şeyim, e, gerginim. Etrafa baktım. Biliyorsunuz, bunu unutmayın, aklınızda bulunsun. Etrafa baktım. Kimse aramıyorsa o para benim olabilir. Ama şöyle benim olabilir. Kendime harcamam. Hı. Kendime harcamam. Ya mama alırım, kedilere köpeklere dağıtırım. Ya da işte daha böyle mantıklı, benimle alakası olmayabilecek hayır işlerine falan harcarım. Aklıma kedi ve mama harici hiçbir şey gelmediği için şu an söyleyemiyorum. Yani çıkıp da sosyal deney olsa ve parayı neden aldın diye sorsalar cevabım bu olur. O yüzden ben köşeye asla bu konuda sıkıştırılamam. Para konusunda çünkü çok hassasım ve para konusundaki her şeyi biliyorum. O yüzden bana böyle şeylerle gelemezsiniz diye yorumladım. Teşekkür ediyorum.
Yeah.
Sevgilinle evlendin ama kaynanan sürekli sana büyü yapmaya çalışıyor. Ne yapacaksın Barış? Ee, bunu niye koydum? Bir de ben bu aralar hani isimlerinizi gizlemeye başladım sizin. Çünkü şöyle bir sıkıntı var. Hani bazılarınız öyle şeyler yazıyor ki ben buraya koyduğum zaman o kişi, bahsettiğiniz kişi bunu görürse gider username'inize bakar diye. Bu kişinin profil resminde evlilik fotoğrafı vardı. Ve çok kötü hissettim kendimi. Çünkü ateş olmayan <laughs> yerden duman çıkmaz. Tas yere düşmeden cıngırdar bu Müge ablaya bağlı. Ee, çok rahatsız oldum bu şeyden ve eğer ki böyle bir durumda olsaydım gerçekten ne yapacağımı düşündüm ve dedim ki hep birlikte düşünelim bunu. Eğer ki siz böyle bir durumda olsaydınız ne yapardınız? Benim için rasyonel olanı söylüyorum. Tabii ki de hani seven ben değilim, sevilen de ben değilim. Uzaktan davulun sesi hoş gelir. Fakat böyle bir durumda ben ı-ı, yani çünkü şunun da hani altının çizilmesi gerekiyor. Anne ile oğlu arasına da giremiyorsun. Çünkü sen el kızı sayılıyorsun o durumda. O biliyorsunuz neyi kastettiğimi. Şimdi kimse de bana göre evliliğini bitirip de evliliğini başlatmasın. Hani tam tersi şeyler de yapmasın. Ama böyle bir durumda ben kalsaydım kesinlikle alacağım aksiyon mesafe koymak ve boşanmak olurdu. Çünkü ben ee, yani artık şu kadar tahammülüm kalmadı kötü şeylere, negatif şeylere. Zaten yıllardır uğraştığım bir sürü sıkıntı varken bir de üstüne böyle bir şeyle asla uğraşamazdım. Yani sabırlıklar diliyorum bacım sana. Bir diğer unsur olarak da Dediğim gibi ben I'm out, yokum. Tek başınıza oğlunun turşusunu mu kurarsın, ne yaparsın? Alçal başına, istediğin gelin de inşallah olur senin, görürsün, gelen gideni aratmasın der giderdim. Ben olsam böyle yapardım. Tabii ki de e, evlilik daha ciddi bir müessese olduğu için benim gibi uzaktan duyan davulun sesini birisinin beyanını esas alarak hareket etmeyin yine de. Tekrar tekrar söylüyorum anne. Ben negatif bir insan olduğum için negatif düşünüyorum. Hah. O yüzden öyle söyledim. Arkadan yaptı, önden yapsaydı kötü olurdu diyor. Next. Oh my god!
Yeah.
Yemek yiyorsun ve aşık olduğun zorban geldi, masadan kalkacakken kolunu tuttu. Ee, bazen bazılarınıza gerçekten elimin tersiyle bir tane yapıştırasım geliyor. Bir de duvarın yapıştırası geliyor. Duvara da sordum ben. <laughs> Yani, yani binlerce kere binlerce konuda tavsiye vermişimdir. Ee, gerekse ilişki konusunda, gerekse arkadaşlık konusunda. Tamam hani sakalım yok dinletemiyorum belki. Ya da sen kimsin ki bana akıl veriyorsun diyor da olabilirsiniz ama bazılarınız gerçekten çok salağa oynuyor bence. Yani sana zorbalık yapan birisine aşık oluyorsun ve kolunu tutmuşsa o kadar hoşunuza gidiyor ki böyle şeyler. O kadar hoşunuza gidiyor ki bu Wattpad'den artık ne kadar etkilendiyseniz gerçekten bunu referans alarak yaşıyorsunuz. Farkında mısınız? Çoğunuz. Öyle söyleyeyim bu arada. Bana çünkü benimle yolları ayrılmış bazı insanların da ee, lafları geliyor. Onların ilişki durumlarıyla alakalı iki üç dedikodu dönebiliyor bazen. Duyuyorum, kulak misafiri oluyorum. O kadar üzülüyorum ki. Ya diyorum ben bu insanlarla nasıl aynı ortamı paylaşmışım diyorum. Çünkü hiç mi bir şey katamamışım onlara? Hiç mi bir şey şey yapamamışım? Yani şimdi tek tek o insanların böyle yaptıkları şeyleri söyleyemeyeceğim ama hani abla birazcık da yani duruşunuz olsun. Jöle gibi insan olmayın. <laughs> Deyip de benim jöle... Ya anlatabiliyor muyum? Yazık günah yani. Kolumu tuttu. Benim zorbam geldi. Tut kolumu. Ah bırak kolumu canımı acıtıyorsun Meriç diyecek halim yok herhalde. Ya zorba birisine aşık olursan ne olacak? Sen mal mısın? Niye olasın ki? Sen mal değilsin Barış. O yüzden olmaz. Olma, öyle bir şey olamaz. Oh my god! Yeah.
Yeah.
Ariana Thank U Next videolarını gördü. Ne yapacaksın Barış? Eğer ki Ariana onun e, lifestyle'ını steal ettim, yani çaldığımı öğrenirse bu benim için büyük bir tazminat davası demek <laughs> olur falan diyor. Ee, çok sevinirim ama anlayacağını düşünmüyorum. Yani bunun ikonik bir e, video serisine çevrildiği fikri bence çok girişimci girişimci bir fikir. Konuşamadım, girişemedim cümleye. Bence çok girişimci bir fikir. Am I wrong with it? Yani şahsen bir Barış Zorba olarak, bana bak, bir Barış Zorba olarak Engelli Aşko'nun bir seri olduğunu düşünmek bile bana diyor ki ha, ha, <laughs> yani bir şeyleri yapabilmişsin dedirtiyor.
Dedirtir yani. Dedirtmeli. Bence çok güzel olur. Sevinirim. Ve bunun hakkında sekiz yüz milyar tane video çeker. Köşeyi döner. Defolur giderim. Ee, şeye yani. Yeni video çekmeye giderim aşkım. <laughs> Yeni video çekmeye ekipman falan alırım. Ah. Yeah.
Yeah.
Takipçilerin hepsi zengin oldu. Ne yapacaksın Barış? Canım takipçilerim. Sizleri ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz değil mi? <laughs> Canım benim. Açıklama kısmına bynogame linki bıraktım. Bağış linki. Bir de yani benim katılım falan açık canım eğer diye. Yani zengin olursanız benim de böyle sizden de çok şey beklerim. Çok şey beklerim sizden. Trip atarım hatta yapmıyorsunuz diye. Trendyol profilimi paylaşırım, takip ettiririm. Yani bir gün kendi markamı falan açarsam hemen görün diye. Trendyol linklerinden tabii köşeyi dönüyorsun artık. Trendyol influencerları cancel'ladı bu arada. Niye cancel'ladı anlamadım. Neyse aman boş ver. Aman boş ver. Su, su, su tesisi su yolunda kırılır. Kervan yolda düzülür. Aşkım aynen boş ver. Trendyol'da buradan distu atayım yani. Disimi de attım Trendyol'cum canım benim. Niye cancel'lıyorsun insanları? Ee, ya next. Partiden biriyle tanıştın. İyi de gidiyorsunuz ama öğrendi ki sevgilisinden yeni ayrılmış. Acaba açtı mı? Bakın az önce dedim ya size, elimin tersiyle şöyle bir tane çarpasım geliyordu. Gerçekten elimin tersiyle bir tane çarpasım geliyorlardan bir tanesi bu da. İşte bu da işte bir tanesi. Sinirden konuşamadım. Partidesiniz, birisi yanınıza geliyor ve onunla tanışıyorsunuz. Sonra sevgilisini aşıp aşmadığını merak ediyor. Hiç şunu demiyor mesela. Partide tanıştık. Bir başkasıyla da benimle tanıştığı gibi tanışır mı acaba? Demiyorsunuz da eski sevgilisinden yeni ayrılmış, unuttu mu? Kızım sen salak mısın? Salak mısın Cemile? Belki eski sevgilisi de aynı mekanda tanıştığı birisiydi. Nereden biliyorsun? Bunun bu seni niye bu kadar ırgalıyor? Şu yüzden ırgalamaması lazım. Rasyonel değil çünkü. Kustum ama. Rasyonel değil çünkü communication'ınız. O yüzden ırgalıyorum. Ne yapacaksın barışlık bir yanı yok. Ulu orta tanıştığım bir yerdeki insandan da ulu orta tavırlar bekle canım benim. Okay? Okay. Next.
Yeah.
Mantık insanısın. Platonik aşık oldun. Yaş farkı on iki, hayatını kurmuş biri. Kendine sinirleniyorsun. Ne yapacaksın Barış? Size gerçekten bak tekrar <laughs> söylüyorum. Mantık insanısın derken ben zaten mantık insanıyım bu arada. Bazı eski arkadaşlarım bunu kabul etmemiş olabilirler. Kendi doğrularını dayatmış ve her zaman sen haklısın, en mağdur sensin Barış demiş olabilirler. Ama hani mantık insanı olduğumun herkes farkındadır diye düşünüyorum. Cümlemdeki mantıksızlığı sana şimdi söyleyeceğim anne.
Şimdi yaş farkı on iki derken umarım ki on sekiz eksi on ikiden <laughs> değildir. Hani minimum on sekiz olduğunu saydım. on iki koydum. yirmi sekiz, iki daha koydum. otuz. Heh. on sekizden otuz yaşında birisi. Bu, bu yaş farkı büyük bu arada. İğrenç bir yaş farkı. Bence bu kadar da abartmayın, neyse. Ee, hayatını kurmuş ve senden yaşça farkı olan bir insanla mantıklı bir ilişki yaşayabilmen için senin de aynı standartlarda olman gerekmez mi? Teşekkür ederim. Yani mesela bir tane arkadaşım vardı benim. Kendisinden yaşça büyük ve hayat standartları çok yüksek olan. Karıya defalarca bu konuda uyarılarda bulundum. Tabii benim uyarılar olduğu gibi işlemedi. Yani benim de beklemediğim şeyler yaşandı. Tabii ki bu da hani ayda yılda bir olur abla. Hani herkesin karşısına çıkmaz böyle. Anlatabiliyor muyum? Anlatabilmişimdir umarım. Kimse babasının hayrına çünkü olmuyor. Heh. O yüzden sen de eğer ki bu standartları elde edemediysen henüz anne, ettikten sonra bir şey yaparsın. Ayrıca sana tavsiyemdir. Senin zaten o hayat standartların, e, olursa bu sefer ilgilendiğin tipler değişiyor. Kesinlikle. Yani üç yıl önceki Lubunya Barış'la bugünkü Barış aynı değil mesela. Davranışları, tavırları, beğendiği kişiler aynı değil. üç yılda ne değişmiş olabilir? Sizinle tanıştım yani. Sizinle tanışmak bile benim fikirlerimi değiştirebiliyorsa anlatabilmişim mi? Anlatabilmişimdir umarım. Bana bakma, kendime soru sorup anlatabilmişimdir umarım diye kanalı kontrol işlevi yapıyorum. Yeah.
Yeah.
Arkadaşlarınla gittiğin restoranda, gittiğin <laughs> restoranda yedin yedin tam ödeme yapacakken bir bakmışsın kartın bloke edilmiş. Ee, benim en büyük kaygılarımdan birisi de para olduğu için ve kasada kalmak çok ciddi bir fobi olduğu için benim. Ben de. Hani böyle marketlerde kasada kaldığım zaman müdahale edebiliyorum. Diyorum işte poşet altta kalsın, ben para çekip geliyorum deyip çıkıp mekanı terk edip bir daha asla geri dönmeyebiliyorum. Ee, ama işte yemeli içmeli sıçmalı yerlerde böyle bir olay yaşamamak için ne yapıyorum? Benim birden fazla kartım var. Ee, hani banka kartım var, kredi kartım, kredi kartı da var da hani şey aşkım. Hani anlatabiliyor muyum? Yedik ondan. <laughs> Yedik ondan biliyorsun. Birden fazla kart olduğu için sağda solda Ali'de olmasa Veli'de olur. Veli'de olmasa Cumali'de olur diye. Bir de ben nakit de taşırım. Nakit taşımayı pek sevmem ama hani yine de nakit taşırım. Şeye döndüm ama şu an. Neydi o kadının adı? Şurası da dö- ben olan. O değildi kız. Öykü. Öykü değildi o tek. Burcu Esmersoy ama. Ha. Cüzdanımda bir salatalık para taşırım yani. <laughs> Um, o yüzden e, kasada kalmak gibi bir sıkıntı yaşamam. Ha, yaşarsam da yanımda arkadaşlarım varsa onlardan ricacı olabilirim. Çok utanırım ama olurum çünkü önemli olan e, işletmenin karının alınması. Eğer ki bu imkanlarım da yoksa kimliğimi ve telefonumu kasaya bırakırım. Derim ki bunlar sizde bir kalsın. Geleceğim.
Ne yapayım yani, ne yapayım, mantıklı bir şey söyleyin. Kalırım, bırakırım. Kimliğimi bırakmam bile yeter aslında ama. Telefonda <laughs> telefonda bırakırım. Hani kimlikten ümidi keserseniz telefonu okutursunuz ikinci elde. Hani bunları düşünüyorum. Bunlar benim kafamdan geçiyor. Sizin geçmiyor mu? Yani kasada kaldığınız zaman siz rahatsız olmuyor musunuz? Müthiş bir fobi. Tüm sırayı rezil oluyorsun. Bir kere Taksim'deki McDonald's, Burger King mi? McDonald's dışarıda Burger King. Burger'dan e, menü sipariş ederken kredi kartım benim banka kartımdaki parayı çekmiş. Ben banka kartını uzattığımda yetersiz bakiye demişti ve ben o sıradaki Lubunya arkadaşlarıma rezil olmuştum. Allah'tan yani arkadaşıma demişti. Onun hani o anki mahcubiyetimi anlatamam. Halen daha hani o konuda mahcubum o kişiye. Şu an diyaloğum yok. Fakat hani o beş dakikada önce tanıştığım birisi neyse. Lubunya ortamı işte Taksim sıradan Lubunya ortamı, anladınız. <laughs> Anladınız siz neyi kastettiğimi. <laughs> Hani insanlar orada bekliyor ve sen yetersiz bakiye dedi diyen bir kasiyerle karşı karşıyasın. <laughs> Nasıl olabilir? <laughs> K Y K bursum yeni yatmıştı, nasıl olabilir? Falan. Tabii ki de bunlar olduğu için, bunların bir daha olmaması için ne yapıyorum? Dışarıya çıkmıyorum. Nasıl fikir? Bir daha böyle bir travma yaşamamak için.
Yeah.
Bir sabah uyandın on milyon takipçi var, ne yapacaksın Barış Ellam? Bir sabah uyandığımda on milyon takipçim varsa öncelikle nereden geldiğine bakarım. Manyak mısın deli? Yani Kim Kardashian değilsen nereden geldiğini bilirsin. <laughs> Aşkım. Um, on milyon takipçim var şimdi, tamam mı? Ne yapabilirim? Hemen öncelikle Trendyol profilimi paylaşırım. Bana bakma. Öncelikle YouTube profilimi paylaşırım. Derim ki abla gelin. Sonra Discord profilimi paylaşırım. Abla gelin. Çünkü önemli olan o trafiği e, platformlara bölebilmek. Çünkü e, her zaman orada öyle kalmıyor o etkileşim. Onu biliyorum. O bir artı bir. Sizleri farklı platformlara yönlendiririm. Ki orada da haberdar olalım, birbirimize iletişimde olalım diye. Sonra e, Trendyol profilimi <laughs> benim ikide bir Trendyol'a sallamam ama. E, yani kendi markamı çıkartırsam diye söylüyorum. E, öyle yapardım. E, gittim şey yaptım ama Kiki Beauty diye. Ondan sonra jığıma e, mavi tik alırdım. Mavi tike başvururdum. Yani bütün Lubunyaların en çok istediği şey mavi tikli bir profile sahip olmak. Twitter'da on dolar veriyorlar, alıyorlar. E, başka ne? Vizyona bak ama. on milyon takipçim var, vizyona bak. Heh, otellerle anlaşırdım. Bedavaya konaklar, tatil yapardım. Onu zaten şu an on bin takipçiye ulaşmış bot takipçili influencerlar da yapıyor tabii ki ama ben en azından resepsiyona mahcup olmak istemem yani. on bin bot takipçiyle yüz izlenmiş reels'larımla gidip de e, kimseye mahcup olmak istemediğim için tabii ki de daha ciddi bir platform e, başarısıyla gitmek isterdim onların oraya. E, bazı gerçekten Türkiye şeyinde, geçmişinde büyük söz sahibi olmuş ünlüler de Bazen dediğim bir tanesi. Mesela otuz dokuz bin izleniyor e, Reels'ları mesela. elli bin beğeni falan almış. Ve hani o kişiyi o kadar sallamamak için zor duruyorum ki artık yeter yeter. Kimse senin umursamıyor. Gerçekten umursamıyor ki. Bak nerelere geldik onu. Magazin değeri yok. Umursamıyor aşkım seni. Yapma artık şunu.
Yeah.
<laughs> Arkadaşın sevgilisi kıza taciz ediyor, takip ediyor. Senin elinden gelen bir şey yok. Ne yapacaksın Barış? Bak sana bu laptopu bir geçiririm. Şak şak. Umurumda bile olmaz Ryzen beş işlemcisi. Arkadaşın, kız arkadaşını taciz ediyor, elinden bir şey gelmiyor. Gelir kardeşim gayet de. Gayet de gelir. Niye gelmiyor elinden bir şey? Gayet de gelir. Sen oturtup arkadaşını karşına alıp arkadaşım yaptığın doğru değil. Sen artık bunu taciz boyutunda yapıyorsun. Ve ben böyle bir insanla diyalog kurarken rahatsız oluyorum. Dolayısıyla benim arkadaşlarım böyle insanlar olamazlar diye arkadaşını suçlu hissettirip arkadaşının hatasını sen ona söyleyemiyorsan zaten siz arkadaş değilsiniz bu arada. Ömrümde başıma gelmesini istemeyeceğim en toksik ilişkidir. Böyle bir arkadaşlık ilişkisi. Benim arkadaşım bana yanlışımı söyleyemiyorsa gerçekten go away. Ya da ben arkadaşıma söyleyemiyorsam next station is hadi bakayım oradan aşkım, anlatabiliyor muyum? O yüzden hani öyle öyle bir şey yok, anlatabiliyor muyum? Taciz ettiğini düşünüyorsan söyleyeceksin. Seni takmıyorsa da tacizci bir insanla arkadaş olamazsın. Teşekkür ederim. Yı. Bitti mi? Benim sinirimi bozdunuz bugün. Neyse, teşekkür ederim. Bitmiş. Defol ayol. Ben, beni çağırmayın kardeşim. Benim videolarımı izlemeyeceksiniz. Beni çağırmayın. Ben gidiyorum. Bir şey diyor musunuz? Demiyorsunuzdur diye düşünüyorum. Zengin olan takipçilerim için katıl butonum açık. Bynogame linki de bıraktım açıklama kısmına. Ee, tabii bilirsin. Anladınız siz. Ee, ee, bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz de olursa. Artık bir yüz bin olabilir miyiz? yüz bin olabilir miyiz artık lütfen? Kız! doksan beş binde kaldık. yüz bin olalım artık, yeter. Yeter! Yeah. Öpo, ben gido. Next.